Oh, hi, thanks for checking in. I'm still a piece of garbage.
Bana bak Şıllık, Kemal'im yapmaz. Kemal'im yapmaz. Yanlışınız var hanımım. Kemal'im öyle şey yapmaz. Anne, Kemal otuz kişiyi bıçaklamış. Kemal'im yapmaz. Sayın seyirciler, Donald Trump'ın açıklamalarına göre her şeyi Kemal yapmış. Kemal'im yapmaz. Aman tanrım, bu ses de ne? Kemal yaptı Mesude. <laughs> Kemal'im yapmaz. Her şeyi ben yaptım Mesude. Kemal senin ben ananı sik. Aman tanrım, düşmüş ki. Yakışıklı Hint bakışı. Aa! Yakışıklı Hint izleyişi. Yakışıklı Hint koşuşu.
Ne oluyor lan?
İmdat! Düşüyorum. Ne oluyor lan? Bu niye hala düşmedi?
Aa!
Yer çekimine ne oldu lan? Aa, düştüm. Bu sefer düştü. Hayır, daha düşüyorum. Yakışıklı Hint kayışı. İmdat! Tamam, yakaladım.
Aa!
Düşsene ulan, geldim. Aa, tamam dur. Aa! Lan düşsene. Aa, tamam düştüm. Aa! Yakışıklı tutuşu. Hint müzikleri. Deri pari pari tu takira. Dari turi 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 takira. Asansöre sıkıştık sersem.
Kaslarımla sıkıştım.
Gerizekalı.
Öpüşelim mi?
Ben masum kızım sersem. Annem kızar baba.
Kaslarımla kaldırdım.
Hangi tuşa basacağım?
Sakın kırmızıya basma.
He? Merhaba, zengin misin?
Ee, evet.
Ha, tamam, ben de fakirim. Biz sev olalım mı?
Neden ki?
Çünkü bu bir Türk dizisi sersem. Şimdi başıma kötü bir şey gelecek ve kurtaracaksın, tamam mı beyinsiz?
Ee, tamam peki.
Ne yapsam ne yapsam? Heh, yola atlayacağım. Aa, yola atladım. Beni kurtaracak bir mağara adamı yok mu? Aa, Juan Yaman.
Ah, kaslarımla yakaladım.
Na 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 na. Na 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 na.
Şimdi öpüşecek miyiz?
Annem kızar bay.
Tamam.
Zorluk çıkartma Stifler.
Hayır, çekin o şeyi benden. Tanrı şahidim, eğer buradan kurtulursam onu alıp birinize saplayacağım.
Her çocuk gibi çiçek aşısını yapmak zorundayız sana.
Manolyaların canı cehenneme, hayatımda bir kez bile çiçek koklamadım.
Abartıyorsun Stifler. Sinek ısırığı kadar basit bir şey bu.
Neden o sinek büyük anneni ısırmıyor o zaman? Ah Jesus, bana bir şeyler oluyor. Father, çok kötüyüm. Father.
Abartıyorsun Stifler.
Kayınçosuna tetanos aşısı yaptırdın. Ben mi abartıyorum? Bir tane çocuğunuz var diye bin yerimden iğne yaptırdınız. Delik deşik oldum resmen. Tam bir balayı mağduruyum. Keşke hep portakalda vitamin olarak kalsaydı.
Bak doktoru kızdırıyorsun Stifler.
Mağdurum avradım olsun ki eğer o doktor bana çiçek aşısı yapmaya çalışırsa onun cenazesine kaktüs gönderirim.
Sakin ol bebeğim, kan şugarın düşüyor.
Mami, evladını delecekler. Şükran günü de sana aldığım çiçeklerin hatırına yaptırmayın bunu bana ne olur.
Ama bebeğim aşı olman gerekiyor.
Mami, ben meyve ağacı mıyım? Neden her yıl aşı olmam gerekiyor? Hem misafirlikte yaramazlık yaptığımda korkmayın, aşıları tam demeyi biliyordun. Hani aşılarım tamdı?
Bu çocuk çok zeki olmaya başladı bey. Her şey bir cevabı var.
Tabii her yerimi deldiğiniz için rahat rahat efil efil düşünüyorum öyle.
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop.